Merhaba arkadaşlar. Bugün Japonya'ya yeni gelen arkadaşımızla kısa bir video çekmek istedik. Yine hiçbir hazırlık yapmadık tabii. Yürürken öyle dedik, hani çok sorular var. Hani sen dedim başından geçeni bir anlat. Kaç yaşında olduğunu, nerelerde çalıştığını, kaç ay beklediğini falan. Şimdi kendisi de hatta şurada beni bekliyor. Anlatacak bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmezseniz de Allah razı olsun. Beğenirseniz Allah razı olsun. Evet, sizdeyiz.
Merhaba arkadaşlar. İsmim Mahmut. kırk yaşındayım. Ee, Japonya'ya altı gün önce geldim. Bugün altıncı günüm. Buraya gelmeden önce Türkiye'de özel bir firmada çalışıyordum. on beş yıllık, bir fiil on beş yıldır çalıştığım firmadan ayrıldım. Japonya'ya geldim. Gelmemin amacı hayatımda, yani yaşadığım standartların bir tık üstüne çıkmak veyahut da iki tık burada kendimi geliştirmek, dillerini öğrenmek.
Peki e, ben zaten seni tanıyorum da üniversite falan bitirdin mi?
Ben lise mezunuyum. Liseden sonra defter, kitap, kalem nedir hiç görmedim bile. Öyle diyebilirim.
Hani çünkü bunu sor hani bunu sormamın sebebi herkes diyor abi diyor ben diyor lise mezunuyum ya da e, ne bileyim üniversite bitirmedim, bir faydası olur mu?
Hani sağ olsun arkadaş, hiç
Hani dediğim gibi eğer şartlarınız uyuşursa, buraya geleceğinizi inandırırsanız hiçbir sıkıntı yok. Hani arkadaşın kendisi de dediği gibi kırk yaşında. Hani bana diyorlar otuz beş yaşından sonra vize almak falan sorun oluyor da al- hiç alakası yok. Hani siz yeter ki evrakları iyi hazırlayın, kendinizi iyi inandırın.
hiç alakası yok.
Bir de cidden iyi araştırma yapın. Hani ee, şimdi arkadaşın konusunda biliyorum da ben tok e, şeye yazmışım Instagram sayfama. E, Tokyo'da yaşıyorum falan diye. Biri bana mesaj atmış. Abi nerede yaşıyorsun? Ya da geçen de bahsettiğim gibi sekiz yüz bin yen kaç e, lira yapıyor?
Google bunun cevabını veriyor.
Ve e, aynen Google'a bile sormuyorlar ama gelmek için can atıyorlar. Neyse konuyu bölmeyelim.
E buraya, buraya gelmek isteyen, buraya gelmek isteyen arkadaşlar, ben beş, beş ay veyahut da altı ay önce başvuru yaptım.
E, kendisi devam etsin. Aynen, onda da çok yoğunluk olduğu için biz.
Hı hı. Yoğunluk vardı. Yoğunluk vardı. Artı e, sezon sezon öğrenci kabul ettikleri için benimki biraz geç kaldı yoğunluktan dolayı. Bu sezona yetiştim. İstenilen evrakları düzgün, tam şekilde yazıp mail atarsanız okula, sizden benden şöyle ekstra, hani başvurduktan üç ay sonra her şey tamamlandı. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece vizemin çıkmasını ve yani bu Japonya'dan vizemin onaylanmasını bekliyordum. Sonradan ekstradan bir evrak istediler. Gelir, yani hesabınızda şu kadar olacak, böyle evrakları düzenlemenizi istediler.
Onu sizden isterlerse hiç kafanıza takmayın. Hani varsa e, taşınan, taşınan, taşınmaz şeyleriniz varsa hani ev olur, araba olur, motor olur, arsa olur.
Aynen. Araba olur, arsa.
Bunları beyan edebilecek belgelerinizi de evrakların içine koyup gönderebilirseniz hiçbir sorun olmaz.
Ama bunu e, şöyle bir şey. Şimdi arsa var deyip E-Devlet'ten ya da e, e, ev var deyip E-Devlet'ten çıkarırsanız bunu e, konsolosluk inanmıyor. Onun ne kadar e, aynen değeri var onu görmek istiyor.
Değeri var.
Mesela sizin araba beş yüz küsür bin T L'ydi herhalde.
beş yüz beş yüz yirmi idi.
Ama e, şöyle bir şey de vardı sanırım. Bankadan parayı aktarmıştı o zaman ya da almıştı.
Aynen.
Biz banka dekontunu gösterdik. Orada yazıyordu mesela arabanın plakası yazıyordu. Artı ruhsatta falan da her şey yazdığı için biz öyle inandırdık.
Ruhsatı, ruhsatı falan hani beyan ettik. Hani bu araba benim. Ben orada e, geldiğim zaman bu araba satılıp bu fiyata veyahut da daha üstüne satılıp bu kadar para benim hesabıma gelir. Şudur budur diye hani hepsini beyan ettik. Plaka numarası, ruhsat ismi, arabanın e, şeyleri, plakası, banka hesaplarıyla alışveriş yaptığımızda hani o arabayı e, A kişisinden B kişisi alıyor diye havale yaptığımızın hepsi banka dokümanlarında var. Onları belirterek okula sunarsanız hiçbir sıkıntı çıkmaz.
Bir de şey e, sponsor olarak kendisi abisini göstermişti.
Aynen aynen. Sponsor sponsorun hesabını da gösterseniz bir sıkıntı olmuyor. Sponsorun hesabını.
Aynen, yani biz gösterdiğimizde e, hesapta sanırım yüz seksen iki yüz bin T L vardı.
Aynen.
Ayrıyeten e, arabanın da dekontunu gösterdik.
Araba vardı.
Ama şöyle bir yazı yazdı abisi. E, vize onaylandığı takdirde gerekirse arabayı da ben satacağım. Tüm masraflar bana ait diye. Hani çünkü bizim orada bayağı bir sıkıntı olmuştu. Biz o evrağı da gösterdikten sonra zaten e, bayağı bir artıya geçtik.
Aynen. Ama kendi hesabınızda gösterebileceğiniz e, onların istediği tutar kadar bir para görünürse yani ekstra bir belgeye gerek yok. Hani
Aynen, ama o parayı da şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki bir anda beş yüz bin T L gösterdin. Artık hani buraya da bayağı Türk gelmeye başladı ve gelenler de zaten dönmek istemediği için hani doğal olarak adamlar diyor bu beş yüz bin T L'yi nerede buldun? Hani onu da kanıtlamanız gerekir.
nereden geldi bu? Aynen. Bu nereden geldi sana? Kim gönderdi? Onların da dekontunu falan isteyebilirler. Hesabınızda e, ya buraya başvuru yapma, yaparken şöyle bir süreç var. Dediğim gibi üç ay olur, dört ay olur veyahut da beş ay olur. Onu tam bilemiyoruz. Öncesinde veya başvuru yaptığın, yapmaya karar verdiğinizde öncesinde veya başvuru yaptığınızda hesabınızda o kadar parayı gösterirseniz hani beş ay altı ay sonra size cevap geldiğinde onu gösterebilirsiniz. Hani zaten yedi aylık bir şey istiyorlar sizden, doküman. yedi ay öncesinden bu yana hani okula kabul edildiğinize kadar hesabınızdaki dokümanını istiyorlar.
Hani yedi ay içerisinde sizin ce- şey, hesabınızda bulunacak parayı gösterebilirseniz hiçbir kimden geldi, şun, şuradan aldın mı falan diye bir şeye gerek yok. Onu da belirtelim. Hani e, yedi aylık bir süreç içerisinde hesabınızda görünmesi yeterli bence.
Aynen ve bir
Çünkü bana da mail attıklarında yedi aylık banka hesap dokümanı deyince benim aklıma direkt geliyor. yedi ay öncesi onlara ilgilendirmiyor. Hani buraya geldiğinizde de hani e, okulla ilgili kafanızda hiçbir şey kalmasın ama gelmeden önce biraz Japonca'ya şey yapın. E, ben
Aynen ve sen mesela e, bana gelen en çok sorulardan biri e, ben hiç Japonca bilmiyorum ya da hiç İngilizce bilmiyorum. Hani e, sen biliyor muydun mesela İngilizce falan?
benim ne İngilizcem ne Japoncam hiçbir şeyim yok. Geldim. Hatta dedim ya altı gün önce geldim. Geldiğim gün pazar günüydü. Pazartesi okul başladı. Ben o yorgunlukla, o uykusuzlukla pazartesi günü direkt okula gittim. Sınıfımı gösterdiler. Sınıfa girdim. Hani e, başladılar Japonca anlatmaya. Çünkü bilmiyorsun. Hocanın dediğini de anlamıyorsun. Biraz zorluk çekiyoruz ama üstesinden geleceğiz. Dediğim gibi siz gelmeden önce yani biraz da olsun harfleri öğrenin. Harfleri öğrendikten sonra zaten kelimeler kendi kendine gelir arka sıra.
Yani bizden size tavsiye, gelin ama <laughs> bizim gibi gelmeyin. Çünkü ben de hem ben hem arkadaş, yani aynısı bende de oldu.
Aynen. Bizim gibi gelmeyin.
Ben de ismimi yazamıyordum. Arkadaş da ismini yazamadı. Ama şu an hatta benim bugün birinci yılım. Ee, bana da en çok soruyorlar senin şu an seviyen ne falan. Hani ben her zaman diyorum ben ders çalışmıyorum. Hani yalan söyleyemem ama diyelim ki ben birinci yılımdayım, N üçüm, N ikiyim. Ama yok yani biz hani pek fazla Japonca çalışmıyorum. E, çünkü ben buraya hiç öyle gelme bir planım yoktu. Benimki bir anda oldu. Videolarımda da bahsetmiştim. Ben ne hesapta para gösterdim ne bir şey yaptım. Yani ben buraya gelene kadar bir lira bile harcamamıştım. Ta ki viz Aynen.
O, se- o sezon o sezon öyleydi.
Ta ki vizem olana kadar. Hani dediğim gibi ama cidden buraya e, Japonya'yı çok sevenler var. Japonca öğrenmek isteyenler var. Hani onlar e, biraz çalışıp gelirse iyi olur. Hani ben dediğim gibi daha geldim bir yıl oldu. Ne bir anime ya da bir <laughs> ne manga okuma ne bir Japonca video izleme hiçbir şey olmadı. Hani bir benden sonra gelen arkadaşım var mesela. Şu an o bayağı her gün ders çalışıyor. Benden bayağı bir iyi.
Üst sınıfta.
E, tabii üst sınıfta. Hatta benden sonra geldi. Benim bir üst sınıfıma geçti. Hani günde bir saat çalışırsanız bile cidden bayağı bir gelişme oluyor.
Artı olur tabii. Yani ilk önce öğreneceğiniz sizin harfleri, hiragana ve katakana'yı harflerini e, aklınızda tutun. Yani yaz, yaz, yazmayı bilin. Kelimelere sonra zaten geçeceksiniz. O zaten kendi kendine gelir.
Ve
Hani burada şey yapmayın, e, Japonca konuşmayı nasıl yaparım? İngilizce gibi veyahut da başka bir dil gibi değil. Türkçe'de nasıl cümle kuruyorsan burada da bu Japon dilinde de konuştuğun gibi kelimeleri sıralayıp şey yapabiliyorsun. Hani cümle kurabiliyorsun. Hani özne, yüklem, tümleç, Jap işte İngilizce'de değişebiliyor yerler ama bunda öyle bir şey yok. Hiç sıkıntı yapmayın ama dediğimiz gibi ders çalışmaya bakın. İlk önce öğreneceğiniz şey harfler olsun. Mesela dün bana bir arkadaş Instagram'dan eklemiş. Tanımıyorum kendisini de. Hani kabul ettim. Abi işte e, ben de oraya gelmeyi düşünüyorum. Şudur budur. M beş seviyesi istiyorlar mı? Sınava tabi tutuyorlar mı? Şu şöyle sorular sordu. Ben gelirken dedim bana ne M beş sordular ne Japonca biliyor musun dediler. E, ne için geliyorsun dediler sadece. Dil öğrenmeye geliyorum dedim. Hani kendimi geliştirmeye geliyorum dedim. Hiçbir sıkıntı çıkmadı.
Ve biz bir de ikimiz internet firmasında çalıştığımız için e, ikimiz de şey yazmıştık. Hani biz bir internet firmasında çalışıyoruz. E, Japonya'da teknoloji bakımından iyi bir ülke, internet firması bakımından da.
Teknoloji üzerinde
E, dedik Japonca öğrendikten sonra mesela bu kendimizi teknoloji firmasında çalışmak istiyoruz falan yazmıştık.
aynen. Öyle söyleyince bir daha sormadılar hani amacın ne veyahut da başka bir şekilde sormadılar ama
Yani, a- e, bir de şöyle bir şey var hani, yani herkes teknoloji firmasında ya da cidden burayla ala- alakalı bir e, alanda çalışacak diye bir şey yok. Hani bilemezsin. Hani mesela diyelim ki adam edebiyat bitirmiş. E, soruyor yani neden buraya gelmek istediğine dair. Tam edebiyatla belki Japonca'nın hiçbir alakası yok. Ama ona göre de bir e, nasıl diyeyim, bir kılıfını uydur, uydurma diye laf var ya, ona göre de bir şey bulursan yeter ki inandırın.
aynen.
Yani çünkü bura İngilizcenin konuşulduğu bir ülke değil. Hani herkesin aklına şu ya, neden Japonca öğrenmek istiyorsun? Hani neden ne bileyim Çince değil, İngilizce değil, İspanyolca değil, Almanca değil, Rusça değil. Hani neden Japonca? Hani bunu inandırın. E, gerisi yeter. Evraklarla olsun, cidden e, iyi, iyi niyetinizle falan. İnandırdıktan sonra hiçbir sıkıntı yok.
Bizim sınıfımızda bir Türk var. Ee, arkadaş Türkiye'de bir firmanın finans müdürlüğünü yapıyormuş. O bile finans müdürlüğünü bırakıp Japonya'ya gelmiş.
Aynen, hatta eşiyle geldi.
Eşiyle beraber gelmiş. Eşi de bir firmada bir e, mevki sahibiymiş. Çift olarak gelip burada daha iyi bir hayat kurmaya, dillerini öğrenip burada yaşantı sağlamaya çalışıyorlar.
A-
Yani Gelin ama dediğim gibi biraz çalışın da gelin.
Aynen. Ve bir de mesela sen geçen pazar gelmiştin.
Aynen.
İş konusunda herkes çok soruyor. İş bulabilir miyim? Şöyle de böyle mi?
Ya iş bulmak kolay.
Mesela sen geldin. Ne zaman işe başlıyorsun?
Yarın işe başlıyorum ben.
Mesela yarın işe başlıyor. Sanırım bir hafta bile olmadan.
Bir hafta bile olmadı. Yarın işte bugünü, he daha beşinci günüm, altıncı günümde işe başlayacağım.
Aynen.
Hani iş konusunu sıkıntı etmeyin. Önce bir gelip yerleşin, okulunuza gidin. Okulun içerisinde panolarda zaten part-time çalıştırarak yerlerin şeyleri var. Ayrıyeten eee McDonald's olur, ne bileyim kafe olur. Öyle yerlerde gidip başvuru yaptığınızda ufak bir İngilizceyle siz hani çalışmak istiyorum, şudur budur dediğiniz zaman e, onlar zaten direkt şey yapıyorlar.
Direkt alıyorlar.
Part-time çalışma saatleri bu saat diye size söyleyecekler. Hani okula gidip gelip üç saat falan boş zamanınız olur. Gece işe gidersiniz. Öğlen de okulunuza gidersiniz.
E zaten aynen havaalanında zaten indiğiniz an e, sizin kartınız basılıyor.
Çalışmayla ilgili bir sıkıntı yok yani.
Arkasına da direkt mühürü e, vuruyorlar. Haftalık yirmi sekiz saat çalışabilir diye.
Aynen.
Zaten onu aldığınız zaman hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra gelirsiniz zaten evi ya da odayı ayarladığınızda. Ertesi gün hemen belediyeye gidersiniz. Adres bildirimini yapar. Daha sonra hemen bankaya gidersiniz. Banka hesap numaranızı aldıktan sonra zaten hemen çalışmaya başlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen.
Yeter ki e, çalışmak isteyin. Ben şu an mesela e, McDonald's'ta çalışıyorum. İki kişi girdi Özbekistanlı. Birinin ne İngilizcesi ne Japoncası hiçbir şey yok.
Öyle insanlar çalıştırıyor.
Ama adam mesela gelirken bile sanırım büyük ihtimal Google'dan falan baktı. Çalışmak istiyorum falan diye.
Onlar da çağırıyor.
Direkt alıyorlar. Çünkü hani bir Japon'un falan McDonald's'ta olsun gece işinde ya da kargo işinde çalıştıramıyorsun. Ee, bakın mesela geldiğinizde kargo işi olsun, McDonald's olsun. Ee, nerede ekonomisi kötü ülkeler var. Hani oranın insanlar çalışıyor. Ama bizim için sıkıntı yok. Hani biz zaten buraya amacımız e, çalışmak içindi.
Çalışın.
Kendimizi bir mevkiye getirmek, yükselmek için.
Geliştirmek için. Aynen.
O yüzden yani ben hiç gocunmuyorum. Ben Türkiye'de masa başı çalışıyordum. E burada şimdi bakıyorum. Adam Japon, belki hiç okumamış. E sana emir veriyor ama ya hiç sıkıntı yok. Yani sonuçta e, biz de Japonca öğrendikten sonra daha da iyi olacağız.
Muhakkak daha iyi olacağız.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hani dediğim gibi böyle ilk defa bir aklımıza geldi. Video çekelim dedik. Eğer ki cidden iyi yorumlar gelirse ya da e, beğeni çok gelirse ben diğer gelen arkadaşların da başından gelen olaylarla hani ilgili bir video çekerim. Nasıl geldiler, ne yaptılar. Çünkü dediğim gibi tamam e, hepsi Japonya'ya geldi ama bazen okul birinden istediği evrağı birinden istemeyebiliyor. Hani o yüzden dediğim gibi onlarla da video çekmeye çalışırım.
Tekrardan görüşmek dileğiyle. Eğer bir sorunuz olursa da Instagram'dan yazın diyeceğim de cevap vermiyorum. Hatta veremiyorum da çünkü o kadar şey var. Çünkü herkes aynı soruyu soruyor. Ee, hiç kimse videoyu da izlemiyor.
Mantıklı soru sorun.
Yani <laughs> mantıklı soru sorun.
Mantıklı soru sorun.
Ya ve herkes şunu istiyor. Abi zamanın varsa bir beş dakikayı arayalım. Ya ben birine zaman ayırsam, e, diğerini aramasam onun hakkına girmiş olacağım. Ben de onu hiç istemiyorum. İşte anca arada böyle video falan çekebilirsem. Onda da çektiğimizde zaten kimse izlemiyor. Geleli bir yıl oldu. Bin tane abonem bile yok. <laughs> Yani günde belki e, üç tane abone olsaydı e, bin abone olurdu. Ama kimse de yok. Instagram olsun. Adam soruyu soruyor. İlk zamanlar cevaplıyorum. Cevabını aldıktan sonra teşekkür ederim diyor. Takipten de çıkıyor. Hani bilmiyorum ben millete nasıl yaranacağım. Ama dediğim gibi yine ben böyle video çekerim. Yani kimseden bir beklentim de yok. Hatta maddi beklentim olsaydı şu an bayağı bir para kazanabilirdim. Karşılama olsun şey falan. Hani belki de bizim millete e, bedava yardım ediyorum diye yaranamıyorum. Hani para istesem, biraz paralarını alsam daha mı iyi olur? Hani bazen düşünmüyor değilim.
Yani bu sezonla beraber şu an bizim okula senin yönlendirmen sayesinde gelen dokuz, dokuz, dokuz tane dokuz tane Türk var.
Aynen dokuz on kişi var. Hatta okulda bile ben e, hepsine yardımcı oluyorum. Gelmeden önce iş bulmalarında, ne bileyim oda bulmalarında yardımcı oluyorum. Okulda zaten bunu gördü. Hatta bir toplantı falan olduğunda direkt beni çağırıyorlar. Hani gel yardımcı ol falan diye. Hatta para yatırmasını da mesela senin parayı direkt bana gönderdi. Ben buradan yatırdım.
Aynen.
Hiç Western Union'la falan ya da başka şeylerle hiç uğraşmadık biz.
Hani illa siz parayı yatırırken buraya yatırın diye demiyoruz. Hani yardımcı olma amaçlı.
Aynen, hatta işte dediğim gibi o okuldaki arkadaşlardan bazıları abi de biz sadece açtık diyor Japonya'ya nasıl gelirim? Baktık senin videonu gördük. Hiç senin okul zaten ünlü bile değildi. Doğru, bizim okul çok ünlü değil. Ama dediğim gibi amacımız buraya gelmek. En çok ilgilenen okul da bu. Çünkü bu okul kendini duyurmaya çalışıyor. Hani Google'a bir Japonya'ya nasıl gelirim yazdığınızda sanırım bir iki tane çok ünlü okul çıkıyor. E şimdi onlara girmek de çok aşırı oluyor. Ama bu okul kendini biraz daha kanıtlamak istediği için hani öğrenci getirmeye daha çok istiyor.
Zor.
O yüzden öyle oldu yani çocuk diyor abi diyor ben direkt senin videonu izledim, başvuru yaptım. Hatta bana da yazdı. Sana birkaç defa da cevap vermiştim. Sonra okulda buluştuk. Yani cidden dediğim gibi gelmek isteyen hani videonun hepsini izler. Yani biraz araştırma yapar. Hani çekmişim konaklama ile ilgili video. Adam hala diyor ben nereden oda bulurum? Ya da işle ilgili video çekmişim. Abi ben nerede iş bulurum? Yani çok saçma sorular geliyor cidden. Dediğim gibi siz yine inşallah videoyu izlersiniz. Hepinizi beklerim buraya. Kendinize iyi bakın.